Son dönemde yeni veriler ortaya çıktı, çarpıcı veriler ortaya çıktı. Özellikle hamile olup Covid on dokuza yakalananlara ilişkin şayet aşılı değillerse özellikle hamileler arasında yüzde doksan dokuz oranında ciddi bir ölüm oranına sebep oluyor Covid on dokuz. İşte bu sıcak başlığı konuşacağız. Bir taraftan da elbette hala aşılar hakkında yalan yanlış bilgiler, ön yargılar var. Bu bölümde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, öğretim üyesi Emine Zeynep Yılmaz hocamız canlı yayında konuğumuz. Sayın hocam günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Halil Bey, günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Şimdi çarpıcı bir veri ortaya çıktı. Aslında en başından beri biz Covid on dokuzda mücadelede konuştuğumuz konulardan birisi bu yalan yanlış bilgilerin, o çarpıtma bilgilerin insanları etkilemediğini görüyoruz. Covid on dokuzda yoğun bakımlardaki yatış oranlarında gençlerde de ciddi bir artış var ve yeni bir veri ortaya çıktı ki hamile kadınlarda doğumlar öncesinde ölüm oranlarında ciddi bir artış var ve Covid on dokuz ne yazık ki son dönemde etkili. Nasıl değerlendirirsiniz bu yeni veriyi? Covid on dokuz hamilelerde ölümü nasıl etkiliyor?
Evet, şimdi Covid on dokuzun maalesef çok yaygınlaşmasıyla birlikte aşı olmayan kişilerde ölüm oranı daha sıklaşmaya başladığını gördük. Tabii gebeler özel bir popülasyon, hem kendileri hem bebekleri için aşı konusunda başta tereddütteydiler. Bu yüzden de biraz aşı olmayı ertelediler. Bunun daha sonrasında aşı olmayı erteleyen gebelerde maalesef yoğun bakım yatış oranlarının yüksek olduğunu gördük. Özellikle gebe olmayan kişilere göre gebelerin şu an yoğun bakım yatışı üç kat arttı ve maalesef gebe ölümlerini daha sık duymaya başladık. Aşının bu noktada önemi çok ortaya çıkıyor maalesef.
Hı hı. Evet.
Aşı olmayan gebeler için söylüyorum Hasan Bey.
Hı hı. Şimdi bir taraftan da e, hani Covid on dokuzun etkisini, olumsuz etkisini biliyoruz. Aşı olma meselesiyle ilgili oldukça ciddi çekinceler de ne yazık ki onca uyarıya rağmen var. Ee, özellikle hamile kadınlar hangi noktalarda çekince duyuyor ki aşı olmuyor?
Evet. Şimdi gebelik bir kapalı bir kutuya benzetiyorum ben gebeliği. Her şekilde sonuçlanabilir anne ve bebek sağlığı adına.
Hı hı.
Tabii anneler bu konuda çok çekinceli oluyorlar.
Hı hı.
Aldığım herhangi bir ilaç, yapılan bana herhangi bir müdahale veya aşılardan biri bana veya bebeğime bir zarar verir mi şeklinde.
Hı hı.
Şimdi aşı, BioNTech aşısı için konuşuyorum bunu. Çünkü bütün verilerimiz BioNTech aşısı üzerinedir.
Hı hı. Evet.
Canlı bir aşı olmadığı için insan genetiğini değiştirmez.
Hı hı.
Bu yüzden de bebeğin genetiğini değiştirmesi mümkün değil.
Hı hı.
Bebekte herhangi bir sakatlık, ölü doğum, düşük gibi bir yan etkileri aşının kanıtlanmamış.
Hı hı. Evet.
Şu ana kadar aşılanmış gebelere yapılan çalışmalar sonucunda e, düşüklerin genel popülasyonla aynı olduğu gösteriliyor. Yani düşük, ölü doğum, erken doğum ya da aşıya bağlı herhangi bir yan etki gebelerde, aşı olan gebelerde daha çok görülmemiş.
Hı hı.
Tam tersi aşı olmayan gebelere karşı bu kişilerde hastalık daha hafif seyrediyor, daha koruyucu oluyor ve plasenta yoluyla bebeğe de geçtiği için bebeği de koruyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Dolayısıyla şimdi merak edilen konu biraz da altını çizerek kalın çizgilerle sormak isterim. Bu aşılama mevzusunda aşı olursa bir hamile kadın herhangi bir olumsuzlukla karşılaşır mı?
Evet.
Siz biraz açıkladınız ama bir kez de altını çizmek için özellikle sormak istiyorum.
Şimdi verilerimiz her geçen gün değişiyor.
Hı hı.
Başta Sinovac biliyorsunuz inaktif aşı e, ülkemizde daha yaygındı.
Hı hı.
Fakat dünya tarafından çok kabul edilen bir aşı değildi.
Hı hı.
Daha sonra zaman geçtikçe BioNTech'in olumlu verilerini gördüğümüz için e, mesela biz başta diyorduk ki gebelere kendi isteğinizle olabilirsiniz ya da özellikle çok riskli hastalara diyorduk ki aşılanın ki bu tansiyonu, şekeri olan, sigara içen, akciğer hastası olan gebelerdi.
Hı hı.
Daha sonrasında biz bunu ilk üç ay acaba hastalar korunsa mı diye bilimsel bir veri olarak dünya tarafından kabul edildi. Bu da eğer bir düşük olursa aşıya bağlanmasın diyeydi. Şu an gebeliğin başından sonuna kadar aşı öneriliyor.
Hı hı.
Ben çocuk düşünüyorum, aşı olayım mı? Evet, aşı olabilirsiniz. Özellikle emziren hastalara mutlaka aşıyı öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü gebe, bebeklerde daha immün bağışıklık, yani bebeğin bağışıklık sistemi yetersiz olduğu için bebeği tek koruyabilecek sistem annenin sütüdür.
Hı hı.
Anneden geçen e, antikorlardır ve kovid on dokuz için hem anne karnında hem memeden geçen anne sütüyle birlikte bebek de korunmuş oluyor.
Hı hı. Yani dolayısıyla şunu da e, sanırım altını çizmekte fayda var. Hani evet doğum yaptı ve çocuk sahibi, emziren bir anne de bu süreçte kovid on dokuz aşısı rahatlıkla olabilir değil mi hocam?
Mutlaka. Şimdi gebelerimizde bir de şöyle çekinceler oluyor. Aşı bende yan etki gösterir mi?
Hı hı.
Özellikle son zamanlarda hafif bir grip salgını var.
Hı hı.
Eğer o sırada kişi e, COVID geçirmiyorsa ya da şiddetli bir hastalık geçirmiyorsa COVID aşısının gebeler üzerine kanıtlanmış farklı bir yan etkisi yok. Genel olarak aşının yan etkisi aşı yerinde ağrı, ateş, hafif baş ağrısı şeklinde en fazla kırk sekiz saat süren e, belirtiler olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gebelerde bu yan etkilerin daha çok geçirildiğine dair bir veri yok. Hatta yapılan bir çalışmada kol ağrısı belki bir miktar daha olmuş gebeler üzerindeki aşılarda. Fakat baş ağrısı, ateş, hafif üşüme, titreme gibi etkiler gebelerde hatta daha az gözlenmiş.
Hı hı.
Hı. Peki şunu da sormak isterim. Şimdi biz e, birebir e, yani hamile kadınlarla yakın temas içerisindesiniz. Gözleme şansınız var. Bir taraftan hayatımızda Covid on dokuz gerçeği varken aşılamanın ne kadar önemli olduğunu konuşuyoruz, tartışıyoruz ve her defasında yayınlarımızda bir an önce herkesin aşı olması gerektiğini vurguluyoruz. Yalan yanlış bilgilere tevessül edilmemesini vurguluyoruz, altını çiziyoruz ama bir taraftan da sokağın gerçeği var. Hamile kadınların yaklaşımı nasıl, hangi oranda bilinç seviyesine sahipler acaba?
Şimdi hastalarımız e, doktora geldikleri zaman kendi hekimleri tarafından da sağlık personeli tarafından da aslında aşıyla ilgili hep bize soru geliyor.
Hı hı.
Yani her gelen gebeyle ilgili aşıyı bir, bir konusunda bilgilendiriyoruz. Fakat dediğiniz gibi sosyal medyada bilgi kirliliği, maalesef kulaktan dolma bilgiler. Ya ama maalesef ülkemizde, hatta tüm dünyada Covid on dokuz denen bir gerçek var.
Hı hı. Hı hı.
Maske takıyoruz, insanlar ölüyor. Hatta birçok gebemizin yakında maalesef vefat etmiş durumda bu hastalıktan. Şimdi bu hastalığın tamamen tedavisi olmadığına göre hasta olmayı önlemek gerekiyor öncesinde.
Hı hı.
Ve bunun içinde de elimizdeki en önemli şey aşı. Ve, e, aşıya bağlı bugüne kadar gebelerde veya bebeklerde herhangi bir en ufak bir yan etki saptanmamışken aşıdan kaçmak bu durumda kendi sağlığını bir anlamda tehlikeye atmak oluyor aslında.
Hı hı.
Yani hani ben bebeğimi koruyayım, bebeğime bir şey olmasın ki zaten bebeğe zarar veren bir aşı değil. Bu maalesef kişinin kendi hayatına mal olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki bizim için her zaman öncelikli olan anne sağlığıdır.
Hı hı. Evet. Şimdi bir taraftan da piyasada farklı aşılar var ancak en etkili aşının BioNTech aşısı olduğunu biliyoruz. Sizin tavsiyeniz nedir? Hani ailelerin, annelerin tercihleri hangi yönde olmalı sizce aşı noktasında?
Evet, şu an dediğim gibi bütün bilimsel veriler BioNTech aşısı içindir.
Hı hı.
Yani Sinovac maalesef, e, şiddetli hastalık konusunda BioNTech ile benzer verileri olmasına rağmen varyantlara karşı ya da hafif hastalıkta BioNTech kadar koruyucu değil.
Hı hı.
O yüzden Sinovac'ın mesela iki hastalarımız var, iki tane aşı olmuş fakat Sinovac aşısı olmuş. Mutlaka BioNTech öneriyoruz hastalarımıza.
Hı hı.
Çünkü BioNTech'in koruyuculuğu bu anlamda daha yüksek anne ve bebek üzerinde. Bazen hastalarımız diyor ki ben gebelikten önce aşı olmuştum, bir doz yeterli mi?
Hı hı.
Hayır, yeterli değil. İkinci doz tamamlanması gerekiyor aşının tam etkinliğin oluşması için.
Hı hı. Evet. Şimdi bir taraftan da riskli gebelik grupları da var. İşte soru işaretlerinden birisi de o gruplara ilişkin.
Evet.
Riskli gruplardaki gebeler için de e, acaba aşının bir olumsuz etkisi olur mu? Zira bunun da soru işareti olduğunu biliyoruz. Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi şöyle, genel olarak toplumda gebe ya da değil, bazı kişiler e, mutlaka aşılanması gereken popülasyondur. İşte ileri yaş, tansiyonu olan, şeker olan kişiler mesela mutlaka grip aşısı olmalı, senelik pneumokok aşısı bu kişilere öneriliyor.
Hı hı, evet. Hı hı.
Gebelikte de aynı tabii benzer hastalıklara e, mensup kişiler risk grubu. Örneğin tansiyonu olan, e, dediğim gibi sigara içen, akciğer rahatsızlığı olan bu kişiler zaten kovid on dokuz olmasa bile bizim için riskli hastalar.
Hı hı.
Çünkü gebelik ekstra anne vücudunda bir yük oluşturuyor.
Hı hı.
Doğuma kadar bizim çok sıkı takip ettiğimiz hastalar. Tabii kovid on dokuz gibi riskli ve e, hayata mal olabilecek bir virüsün bu hastalar tarafından geçirilmesi ekstra bizim için bir yük. Ve hani anne hayatı için dediğim gibi e, çok büyük bir problem.
Hı hı.
Bu yüzden özellikle bu kişilerin aşı olması öneriliyor. Daha önce de söylediğim gibi gebelerde zaten aşılara bağlı herhangi bir yan etki artışında söz konusu yok.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişilerde de e, aşının zaten yararı çok fazla ve herhangi bir zarar da gösterilmemiş.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir taraftan özellikle kovid on dokuza yakalanıp da hayatını kaybeden hamile kadınlar arasında yapılan araştırma gösteriyor ki can kayıplarının yüzde doksan dokuzu aşısızlar arasında oluyor. Bir taraftan da bir diğer merak edilen veri, acaba çocuğun cinsiyeti annenin can kaybına sebep oluyor mu? Zira bu konu ilişkinde sosyal medyada konuşulan bir başlık olarak konunun yer aldığını görüyoruz.
Şimdi bu kovid on dokuz ilk başlarda e, verilerimiz yeni yeni oluşmaya başladığı zaman hastalığın erkeklerde daha ağır seyrettiğini biliyorduk zaten.
Hı hı, evet.
Fakat daha sonrasında bununla ilgili yeterli net ya da sebebini e, bulabilecek veriler toplayamadık.
Hı hı.
Şimdi bu yeni yapılmış bir araştırma, altmış sekiz gebe üzerinde yapılmış bir araştırma. E, tıpkı kovid on dokuzun erkeklerde daha çok e, şiddetli seyretmesi gibi e, erkek bebeğe sahip olan kişilerde yanıtın daha az olduğu ve anne üzerindeki etkilerinin daha fazla olduğu gösterilmiş. Fakat bu bir tek yayınla erkek bebeği olan kadınlar daha çok risk altındadır diyemeyiz.
Hı hı.
Bunu destekleyecek verilere ihtiyacımız var.
Hı hı.
Şu an için olabilir de olmayabilir de diyebiliriz.
Hı hı. Şimdi bir taraftan da hani bu hastalık hayatımızda hem bu hastalık hem de sonbaharla birlikte grip, nezle. Dolayısıyla hani anneler, e, hamile, gebe kadınlarda hani bu süreçlere dikkat edilmesi konusunda uzmanların çağrısı var.
Evet.
Hamile bir anne bu süreçte kendisini nasıl korumalı? Aşı olsa bile sanırım bir e, dikkat etme süreci gerekiyor değil mi?
Evet. E, gripten de bahsettiniz. E, grip aşısı Sağlık Bakanlığımız tarafından gebelere mutlaka önerilmekte.
Hı hı.
Gebeliğin her döneminde zaten herhangi bir zararı yok.
Hı hı.
Covid aşısı için de aynı şeyler geçerli. Tabii bir kişi aşı oldu diye artık risk atılmış, maskeler çıkarılsın şeklinde bir şey izlemiyoruz.
Hı hı.
Mutlaka bağışıklık yüksek tutulmalı. E, Maske, el hijyenine mutlaka dikkat edilmeli. Özellikle toplu taşımada, hastanede kontrollere gelirken kişi kendini korumaya devam etmeli.
Hı hı.
Özellikle çocuğu olan gebelerde şu anda aşı e, biraz daha küçük yaş grubunda henüz kullanılmadığı için aslında Amerika'da on iki yaş üstünde, İngiltere'de on altı yaş üstü artık aşılanıyor.
Hı hı. Evet.
E, bizim ülkemizde şu an verilerimiz bunun için yeterli olmadığı için şu an için biz e, gebelerimizin aşısını ön, ön sırada tutuyoruz. Bu yüzden de özellikle çocuğu olan gebeler mutlaka e, el hijyeni, maske, dezenfektan, elini sık yıkama, bunlara çok dikkat etmeli. Maalesef hepimiz görüyoruz artık maskeye karşı bir artık bıkkınlıktan mı yoksa bir e, maalesef birazcık e, kaygımızın azalmasından mı diyeyim, maske kullanımımız azaldı.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle burun altına indiriliyor. Lütfen maske kullanımına çok özen gösterelim.
Hı hı. Bir taraftan da şimdi hem aşılamanın öneminden bahsettik. Siz özellikle altını çizdiniz ki herhangi bir olumsuzluk yaşamaz gebe anneler aşı olursa Covid on dokuz ile ilgili.
Evet.
Tabii bir taraftan da o hamilelik sürecinde e, büyüyen bir çocuk içeride, bir taraftan annenin kaynaklarından yararlanan bir bebek. E, dolayısıyla annenin sağlıklı beslenmesi ve vücudunu normalden daha dinç tutması gerekiyor.
Doğru.
Ne yapması lazım bir anne adayı, nasıl beslenmesi gerekiyor bu süreçte?
Evet. Şöyle, bizim gebelikte önerdiğimiz e, sağlıklı beslenme biçimi çok yemek, çok kilo almak şeklinde değil.
Hı hı.
Özellikle daha proteinden zengin, bebeğin yapı taşları açısından ve annenin çok kilo almaması açısından. Çünkü çok kilo almak şeker demek, şeker demek risk demek gebelik için.
Hı hı. Evet.
Özellikle D vitamini ve C vitaminin e, faydaları çok COVID üzerinde rastlanmış.
Hı hı.
Bunun dışında balık yağı kullanımı olabilir.
Hı hı.
Doktorların takviye olarak önerdiği bütün ilaçları gebelerimiz kullanabilirler.
Hı hı. Hı. Şimdi bir tarafta.
Bol sıvı alımı, affedersiniz, bol sıvı alımı çok değerlidir.
Buyurun buyurun hocam, devam edin. Hı hı.
Sıvı alımı hem bebek hem anne için hem bağışıklığın düşmemesi için çok değerli bu konumda yine.
Hı hı. Peki Sayın Hocam, çok teşekkürler. E, kıymetli ayrıntıları bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Ali Bey.
Çok sağ olun. Evet, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Ze- Emine Zeynep Yılmaz hocamız canlı yayında konuğumuzdu.